Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle <clears throat> mucize bir şey yapacağız. Yani şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Slime yapacağız yani. Şöyle başlayalım. <clears throat> Ama bunda boraks kullanmayacağız arkadaşlar. Boraks. Bunu yapmak için bir kantin demişim. Su bazlı yapıştırıcı, bunu kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Bir çubuk, bir kap. Ben sim aldım. Siz gıda boyası da katabilirsiniz. Bir sim ve benim özel karışımım. Bu özel karışım şöyle bir şey. Omo'nun toz halindeki şeyi, suyla karıştırdım bayağı bir. Sonra böyle değişik bir şey oldu. Sonradan da onu kattım içine. Ve böylelikle iki karıştırmayla hemen yapılıyor arkadaşlar. O zaman başlayalım. Başlayalım. İlk öncelikle kaba su bazlı yapıştırıcıyı döküyoruz. İstediğiniz kadar dökebilirsiniz. Çok az döktüm. Az göstereceğim. Sonra bunu biraz karıştıralım. Sonra içine şöyle sim katacağım. Çok azıcık katacağım çünkü bu çok fena dağılıyor. Arkadaşlar bayağı bir karıştırdım.
Karıştırdık ve şu karışımdan Omo'nun toz halindeki şeyi suyla karışımından, herhangi bir su, soğuk sıcak fark etmez. Onunla karıştırıyorum. Bir ve gördüğünüz gibi kolumda 1 ve 2 ve oldu arkadaşlar. Hemen oldu. Sadece simi sadece bir yerde kalmış, onu yapıyorum. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeyim. Bunu bekletirseniz daha da şahane olabilir. Kurumasını bekleyin bir yerde. Soğuk bir yerde koymayın. Buzdolabı poşetine kesinlikle koymayın. Bir uyarım daha var arkadaşlar. Elinizde çok tutmayın çünkü çamaşır suyunun içinde boraks olduğu için boraks da zarar verebilir. O yüzden elinizde çok tutmayın diyorum. Ve daha önce yaptıklarımı göstereyim. Şöyle şunu yaptım şu an. Daha önce yaptıklarım daha güzeldi. Onları da göstereyim. Bir kabın içine koydum bunu. Şöyle beyaz ve yani beyaz demeyelim de pembemsi bir renk de şöyle arkadaşlar. Şöyle bayağı bir yapışkan bir şey. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Elinize koydunuz mesela. Hafiften böyle iniyor yavaş yavaş. Böyle beyaz renk ise benimki. Öbürlerine gıda boyası falan kattım arkadaşlar. Ve böyle mor renginde bir tane yaptım.
Bu niyeyse hemen çıktı. Bayağı nemlenmiş çünkü. Arkadaşlar şöyle peçeteyle hafiften şöyle arkadaşlar mor renkli. Heyo arkadaşlar. Aa, delindi. Şimdi ben deleceğim. Böyle bayağı yapışkan bir şey arkadaşlar. Ve bir tane daha var. Bunları bir paketine koyayım. Şöyle arkadaşlar bir mavi. İlk başta gösterdiğim mavi. Ve şöyle sarı sim ve şu sarı sim karışımı ve kırmızı gıda boyası. Şöyle arkadaşlar. <laughs> Koptu. Koptu. Çok fena kopuyorlar. Ama geri birbirlerine böyle erimiş gibi yapışıyorlar. Mesela bu yapıştı bile. Beyaz da yapışmış. Ve arkadaşlar sizin için bir şey daha yapacağım. Şu kırmızıyı aldım. Ve şöyle şırıngayı açtım. Şöyle içine koyuyorum. Şu yeni yaptığım simliği de katmak istiyorum içine. Ve kapatıyorum. Çok zor çıkıyor.
Bu sırada arkadaşlar hem konuşayım hem sıkayım. Bugün Zeynep'in doğum günü. Annem pasta yapıyor. <laughs> Biliyorsunuz annem pasta kursuna gidiyor ve şu an çok işi var. Pastayı kesinlikle çekeceğim. Hele hele Zeynep'i. Doğum günü çocuğunu. Arkadaşlar çıkmıyor. Sizin için nelere katlanıyorum. Şöyle ucundan şu kadar tuttum. İşte arkadaşlar böyle zorlarsanız böyle çıkıyor. Daha demin çıktı ve koptu. Sinir oldum. Çok kötü anımdı. <laughs> Ağlıyorum arkadaşlar. İşte böyle yapabilirsiniz ama arkadaşlar kesinlikle Omo'nun tozunu suyla karıştırın. Bayağı bir hiç çamaşır suyuna falan hiç gerek kalmıyor yani. İki döndürün yani hemen kendini topluyor. Ama arkadaşlar bilmediğiniz şeyler varsa kesinlikle yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki sefere, bir dahaki videoya, bugünkü <laughs> Zeynep'in doğum gününkü videoya. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri öpüyorum. Bay bay. Bir de önerdiğimiz kanalları söyleyeyim. Efsane Dörtlü ve Oyuncuların Şafağı. Her videoda söylemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Çünkü ne bileyim bir videoda başka bir kanalda yani toplu bir yerde çıkıyor. Sadece oraya basıyorsunuz ve yani işte yani sizin de abone olmak önerdiğimiz kanalları mesela bir videoda söylemiyoruz. Yani o yüzden her videoda söyleyip de herkesin duymasını istiyoruz. Efsane Dörtlü ve Oyuncuların Şafağı. Oyuncuların Şafağı dijital konsol. Efsane Dörtlü parantez demişim. Kesme işareti yok. En önde ben varım arkadaşlar. Arkamda Ömer ve İhsan var. Yanımda da kardeşim var. Görürsünüz. Oyuncuların Şafağında da siyah bir plan. Arka plan. Önde de Oyuncuların Şafağı dijital konsol abone olun mu ne öyle bir şey yazıyor. Ve bu saate kadar konuştum ve bu kadar çıktı arkadaşlar. Yani siz nasıl çıkartırsınız hiçbir bilgim yok. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Öptüm.